Selamün aleyküm canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hem evimize, hem kalbimize, hem yüreğimize canlarım benim. Bugün yine soğuk bir günden sizlere hepinize merhabalar diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yasemin'in Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün ben yine mutfaktayım. Soğuk bir hava. E, dünkü havanın aynısı. Hiç yani bir gıdım fark etmiyor soğuktan yana. E, görüyorsunuz zaten ağzımdan da dumanlar çıkıyor canlarım. Ben yine bugün bulaşık yıkayacağım mutfağımda. Akşam misafirim vardı. Onun yanından kalkmak istemedim. Bulaşıklarım duruyor. Zaten bulaşıklarımı da sabahtan sabaha yıkıyorum. Çünkü akşamları mutfağım çok aşırı soğuk oluyor canlarım. Ee, dışarısı acayip derecede don oluyor. Don olduğu zaman da benim bu mutfağım inanın kilitleniyor, donuyor. Ben şimdi sizlere sütlaç yapacağım canlarım. Sizlerle birlikte. üç su bardağı pirincimi yıkadım, döktüm. Şimdi onun içine şu kuğumumuzdan göz kararı sıcak su döküyorum. Şöyle. Yeter bu kadar. Kaan'ım çok seviyor canlarım sütlacı. Evet, yandı. Şuradan bir tahta kaşık alın. Kaşıklarım nerede? Şöyle canlar. Böyle sevgili izleyicilerimiz. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Ne işler görüyorsunuz? Hep yazıyorsunuz bana. Sizler de el işi yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Kimi işinde, kimi aşında, kimi çoluğuyla, çocuğuyla vallahi. Ne yapacağım bu soğuk kış gününde? İşte yapacak hiçbir şey yok. Evimizde bulaşık, yalaşık, temizlik, onlarla uğraşıyor işte. Vallahi soğuk. Şuramı da kapatsam iyi olur. Şimdi sütlacım pişerken burada da süt kestirmem var canlarım. Ee, sütüm vardı dondurucuda. Onu çıkarmıştım size. Geçen de söylemiştim. Evvelki günkü videomda. Ee, şey eş, ekşimiş. Eşkimiş dedik biz aslında. Bilmiyorum siz ne dersiniz. Kestirme gibi olmuş. Ben onu kaynatacağım. Soğutup geri dondurucuya atacağım. Çörek yaparken hamurumuzun içine katacağım canlarım onu. O zaman çok güzel oluyor inanın. Çöreğimiz pırıl pırıl oluyor. Süt ya da böyle yoğurtu kaynatıp döktüğün zaman o da çok güzel oluyor. Ama iyi kaynatacağım ekşi olmaması için. Burada da sütüm var. Bu sütümü de sütlacımın içine dökeceğim. Kaan bunu sütlü çorba diye çok belirlemişti ama yapmadım. Ona da inşallah bakkaldan alır yaparım sütü. Şunda da süt var ama bunu kullanmayacağım. Bu dolusuyla dursun. E, onu keklere meklere yapıyor. Keke falan güzel oluyor. Ondan onu kullanacağım. Şimdi bulaşıklarımızı yıkayalım canlarım. Bunlar burada pişerken. Şuna da cezveyi koydum içine rahat karıştırayım diye. Bu cezvelerin ucu da kırıldı canlarım. Şu kulpları kırılıyor. Çıt çıt atıyor. Hiç iyi cezveler değilmiş. Dandik yapmışlar vallahi. Geç yıllardır kullanıyorum. Ben bunları alalı herhalde beş altı seneyi geçti.
Şöyle. Bunu adam akıllı kaynatacağım. Çok kaynatacağım yani. Siz görmediniz. O tarafta. Şöyle çekeyim size doğru. İçine düştü cezvemiz. Bunun içinde de bu var. Sütüm var. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğim canlarım. Bu da benim şu kaşıklığım vardı. Şunun içine koyayım ki masamızı temizleyeyim. Daha silinecek buralar. Ev temizliği yaptım canlarım yine. Evlerimi, bağlarımı temizledim her tarafımı. Bir mutfağım kaldı. Mutfağımı da sona bıraktım ki en sonunda burayı temizleyip çıkacağım. İşlerim bitecek öylece. <clears throat> Şöyle her yerimiz bulaşık, yalaşık biliyorsunuz canlarım. İşte bulaşığımız bitmiyor. Yapacak bir şey yok. Bulaşık olmayınca da olmuyor. Şöyle. Şuradan bir leğen çıkarım. Şöyle. Sıcak suyla yıkayıp kaldırım. Şurada süngerim var. Ben elimde yıkamasını çok severim canlarım bulaşığı. Ne kadar bulaşık olursa olsun inanın. Hiç bulaşıktan kaçmam vallahi. En sevdiğim şey. Hele bir de sıcak suyla olsa daha iyi olur. Şu süt eşkisinin patlağı. Önce bardaklarımı yıkayayım canlarım. Şuraya koyayım. Evet canlarım. Böyle işte işler hiç bitmiyor koy yerinde. Gerçi her yerde aynıdır da. Sanki koyda daha bir çok bitmiyor gibi işler canlar. Sizin de mi öyle? Günler de kısa, hemen akşamlar oluveriyor. Kaan'ım okulda. Eşim de dışarıda. Balkonda dolanıyor. Bugün de cenazemiz var. Ee, eşimin halasının kocası vefat etti. Allah rahmet eylesin buradan ona da. Cenazesi İstanbul'da, henüz gelmedi köye. İstanbul'dan gelecek canlarım. Kızının yanındaydı. Bazı videolarımda da söylemiştim. Elif abla diye, Elif abla bakıyordu ona. Bu sene o götürmüştü yanına. Her zaman burada duruyordu. Ama çok yaşlıydı. İşini göremeyecek kadar yaşlıydı. Kızı da aldı gitti yanına, o bakıyordu. Allah razı olsun ondan da. Yaşlıya bakması çok sevap canlarım. Belki sizler de biliyorsunuz. İnanın benim kaynatam vardı. Yaşlıydı ama o varken evimizin beti bereketi hiç bitmezdi inanın. Vallahi. Nereden ne geleceği belli olmazdı.
Yaşlılar evin bereketi, başımızın tacı. İnanın tekrar olsa tekrar bakardım kaynatama. on dokuz sene beraber kaldık biz kaynatamla. Kayınvalidemle bir sene durduk. Ben gelin geldim, bir sene sonra öldü. Zaten hastaydı rahmetli kaynanam da. Allah rahmet eylesin gani gani. Kurban olduğum Allah'ım tüm ölmüşlerimizi rahmet eylesin. Ölümlü dünya işte, bugün varık yarın yokuk. Kalp kırmaya değmez. İnsanoğlu bir iyiliğiyle anılırmış, bir de kötülüğüyle anılırmış. Şu saklama kabına da kek koymuştum. Artan keklerimizi. Kek bir daha yapsam iyi olur. Eşim falan seviyor sabah kahvaltısında. Şöyle. Şu bardak altları da hep ortada. Bulaşığımızda da bir şey yok da. İşte bulaşık bulaşıktır. Şu bezi de makineye atın. Evet canlarım. Ben sizi fazla sıkmayayım. Videomuzun devamında görüşelim canlarım. Şuradan geçeyim. Videomu kapatayım. Evet canlarım. Benim pirincim pişti. Şimdi sütünü ilave edeceğim canlarım. Söylemiştim size. Köy sütü olduğundan nasıl tutmuş kenarları. Satın alma sütü olsa asla böyle bir şey olmaz canlar. üç bardak pirinç, üç bar, üç kilo süt canlarım bu. Böyle yaptığım zaman biz biraz da sulu seviyoruz. Bilmiyorum siz nasıl seviyorsunuz ama üç bardak süte, üç su bardağı pirince üç litre süt katacaksınız canlarım. Bu piştiği zaman çok güzel olacak. Yüzüne de hep yağları geldi. Sütün çok yağlıymış maşallah sütte. Şunda da hala kaynıyor süt eşkimiz. Biraz daha kaynasın ki yani e, şeyimiz eşki olmasın. Çörek yaparken onu kullanacağım canlarım. Yakın bir zamanda çörek yapmayı düşünüyorum. İnşallah şu soğuklar giderse. Çok aşırı soğuk var. Bilmiyorum ne zaman gidecek bu soğuklar. Şöyle kazağımı da içine koyayım. Evet canlarım. Bu kaynadığı zaman biraz sonra görüşecek inşallah. Tekrar sizinle bir daha karıştırayım. Şöyle.
Karıştıralım. Sütlaç çabuk dibine tutuyor. Şu sütü söylediğim gibi kullanmayacağım. Onu pastalara, keklere kullanacağım. Şu kestirmemize de bakalım. Evet canlar, bu da kestirmemiz de çok güzel kaynıyor. Bu da orada kaynasın. Şunu alta koyalım. Şunu şöyle koyalım ki taşmasın. Öyle derler ya, taşmaz diye. Bakalım taşmayacak mı? Süt kestirmemizin altını kapattım kalan canlarım. Yeter o kadar. O soğuduktan sonra onu tekrar patlağa alacağım. Dondurucuya atacağım. Onun işi bitecek canlarım. Sütlacım kaynadığı zaman görüşürük. Evet canlarım, sütlacım kaynıyor. Sütlacımın içine şimdi şekerlerini atacağım. Şöyle iki su bardağı. Tam ölçülü yaparsanız daha iyi oluyor canlarım. Şöyle bir. Dışarısı çok güzel oldu canlarım. Ben mutfağımı temizleyene kadar dışarıda günlük güneşlik bir hava oldu. Vallahi canlar böyle. Şöyle üç su bardağı pirince, üç su bardağı da şeker edeceğim. Biz tatlı seviyoruz canlarım. Siz nasıl seviyorsunuz onu bilmiyorum. Bu biraz da damak zevkinize göre. Evet. üç su bardağı şekerimizi de kattık canlarım. Şunları, şunları alayım şuraya. Şöyle şuramı da kapatın. Küçük kaselere böleceğim canlar ben şöyle. Ufak ufak kaselerim var burada. Onlara bölmeyi düşünüyorum. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım size. Kaynıyordu. Altını biraz kıstığım için kesildi. Şunlarımızı alayım buradan. Kaselerim, temiz kaselerim canlarım. Biraz da şunlar da var. Bir de kepçemi alayım buradan. Şöyle demir kepçemiz olsun bakalım.
Şöyle karıştıralım. Bir de bununla kaynayacak canlarım, şekeriyle. Bak bayağı suluğu da kalmadı. Bayağı bir çekmiş suyunu. Biz aslında sulu seviyor. Kaan. Vay anneciğim, gel oğlum gel.
Şimdi ne pişireyim?
Sütlaç yapıyorum sana. İzleyicilerimize merhaba de.
Merhaba.
Kaan'ım da okuldan geliyor canlar, teyzeleri.
Şu eşyalarımı çıkardım.
<clears throat> Annem.
Ne yemek yaptın?
Annem yemeğimiz biber dolmamız ne var? Sütlaç da yaptım sana. Acıktın mı?
Bana ısıtsan biber dolması, vallahi nasıl acıktım.
Tamam hemen ısıtım anneciğim. Sen üstünü başını değiş, elini yüzünü yıka. Ellerini yıka gel tertemiz. Sabahına niye beni kaldırmadan gittin?
Niye?
Anam aç susuz gittin değil mi? Azık niye götürmedin ya?
Ne bileyim.
Anam adam beni kaldırırlar oğlum. Saati de kapatmışsın.
Kıyamadım. Uyuyorum.
Allah'ım kıyamamış canlarım, görüyor musunuz bana? Sabahına saati kurdum ben, akşamdan kurdum. Gece de saat iki miydi neydi?
Sen bir saat çalmadan altıda kalktım ben.
Haberim var, erken kalktın, soğukta oturuyordum. Kaan sobamızı aç da yansın dedim sana.
Açtım gittim.
Sen de sobayı açmışsın, evin içi bir yanmış bir yanmış bir uyanmışsın, saat tam sekiz. Bir kalktım sağa sola baktım, Kaan Kaan tuvalete çıktım baktım yoksun. Dışarıya baktım ünledim, şu pencereden ünledim, Kaan neredesin diye gitmişsin.
Sen kapatmadıydın bilerek soba zaten yanmaz azıcık ısınsın diye.
Yo gittiğini ben şey ettim aç susuz. Biraz insan kahvaltı yapar, iki bardak yine çayını içiyordum bazen.
Orada simit mimit aldım da hinci yerde çok acıktım.
Ana kuru simidine olur mu annem, ne güzel ben sana beslenme koyuyordum. Ekmeğin içine çikolata koyuyordum, yumurta dürüp koyuyordum.
Olsun ya. Bugün de böyle olsun.
O gün de öyle olur da olsun, yine de uyandır bir daha giderken beni. Canlarım gördünüz mü, Allah'ım evladında hayırlısını versin cümlemize inşallah. Beni uyandırmaya kıyamamış yazık, kendisi gitmiş vallahi bugün. Ben de bu gideli acıyorum. Kaan babandan para aldın mıydın?
Ne?
Para aldın mıydın harçlık?
Beş lira aldım.
Tek beş lira.
He.
Anam ne edecek oğlum, beş liraya bir simit gider anca.
İki tanesini kalmıştı.
Ah, tek iki simidine durdun değil mi akşama kadar?
Hmm.
Saat dörde geliyor canlarım. Vallahi üç buçuk şu anda. Kahvaltı da yapmadı. Öğlen de yemedi derken böyle bir gün geçirdi Kaan'ım yazık. Her gün ben erkenden kalkıyordum. Kahvaltısını hazırlıyordum bunu. Kıyafetten üstünü başını getiririm. Zobanın yanında ısıtırım. Her şeysini bunu uyandırırım. Bugün bana kıyamamış. Kuzum benim, Allah razı olsun senden. Kurban olduğum çiçeğim. Evet canlarım, sütlacım kaynadı. Şeker inşallah erimiştir. Kaan bol şekerli yaptım anneciğim.
Ee, en sevdiğim benim.
Aynen en sevdiğimdir.
Hiç tadına niye de bakmadım ama bak hele. Ne?
Olsun ya koy da ben onu az sonra yerim.
Aman Kaan, baban çarşıya gitti. Şundan bir süt daha alsaydı yarın da sütlü çorba yapardım sana.
Nasıl?
Şu sütten diyorum bir daha alsaydı iki şişeyle sütlaç sana şey yapardım. Sütlü çorba.
Sonra yaparım onu da olsun bari.
Olsun bakalım. Şöyle tadına madına bakın bir. Hmm, çok güzel olmuş.
Hı.
Hı hı.
Oo, tamam sen bana onu dedin, ben onu az sonra yerim.
Aynen. Biraz ılıyınca şimdi sıcak olur da.
Nasıl güzel gözüküyor.
Şöyle sıcak sıcak koyalım canlarım. Birer kişilik kase koyuyorum ben canım böyle.
Tam da yetişmişsin ha.
Neye?
Sütlacı.
Sütlacı ben daha erken yapıyordum da. Babam televizyon göstermiyor. Onun anteniyle uğraşıyor sabah belli.
Hangi televizyon?
Hiç kendi odamızdaki televizyon, oturduğumuz odadaki.
Niye?
Göstermiyor. Görüntüsü gitti.
Şu çiftlerimi de attınız diye.
Çitlere mi takmadık ki? Onu taktırmaya adama gitti işte. Bulamadı ki kimseyi. Şöyle azar azar koyayım ki tatlı olduğundan fazla bıkkınlık vermesin insana. Herkes birer kase yesin çekilsin canlarım.
Geçin ben de.
Kaan soframızı ser evimize götür, ekmeğimizi de götür anneciğim. Bir kase de sütlaç götür, turşu götür istiyorsan. Şöyle babankileri biraz sütünü bol koyun, baban sütlü seviyor. Eşim sade sütlüyü çok sever canlar. Denesi az olacak, sütü çok olacak onunkinin. O da öyle seviyor.
Oh.
Yoruldun mu?
Hı?
Yoruldun mu?
Hı.
Yorulun oğlum. Okul çok uzak, çok.
Azıcık yürüyen orada adam.
Havalar iyi olsun da bisikletini baban tekerlerini yaptırsın, onlarla git gel.
Hı. Hı hı.
Ama şu çamurda bisiklete binemem zaten. Her yer çamur canlarım. Karlar erimek üzere. Yani yollarınkileri eridi. Kenarda kıyıdağlar duruyor da. Yolların karı eridiğinden yollarımızda parke taş değil bizim buraların. Her taraf çamur. İnanın çamurdan adam yürüyemiyor. O kadar çok çamur var. Evet canlarım, sütlaçlarım bitti. Böyle buraya aldım canlarım soğusun diye. Burada bunlar soğuduktan sonra buzdolabına alacağım. Şimdi buharıyla almak istemiyorum. Çok güzel oldu. Buyurun canlar, hep beraber gelin yiyelim vallahi burada. Hepinizi beklerim. Şu ocağımızda silelim bir, battı buralar. Şu aspirosuna silecek canlarım.
Maşallah bu da çok kuvvetli bir ilaç. Heh, tertemiz. Buramızı da sileceğim şimdi. Şuraya da yine bulaşıklarım çıktı. Az önce şunları yıkamıştım biliyorsunuz hepsini. Onları da şimdi kurulayıp illerine illeştireceğim canlarım. Şu çıkanları da tekrar yıkayacağım. Tencerem, tavam, tabağım. Şeker tabaklarım, kabak kaplarım. Bulaşıklarım da orada. Onları da yıkadım, yudum, kaldırdım. Vallahi canlar böyle işte. Biz günlük rutin işlerinden böyle uğraşıyor. Şu fırınımız henüz servisi gelmedi takmaya. <clears throat> Üstünü falan açtım. Ee, bir de Kaan bakmış, o açmış. Ben kapatmıştım tekrardan. O da açmış bakmış. Şimdi ben buramızı iyileştireceğim. Tertemiz olacak. Ocağımızı sileceğim canlarım. Videomuzun devamında görüşelim.
Evet canlarım.
Canlarım, bugünlük de böyle olsun dedik. Kapanışımızı yapmak istiyor sizlerle. Ee, annemgil vardı, halamın annem vardı. Çocuklar da getirmişler. Hiç durmadılar inanın canlarım. Akşam yemeğimizi falan da hazırlamıştım. Şimdi gittiler. Onlar yolcu ettik. Ee, çocuklar durmadığı için onlar da durmak istemediler. Gittiler. Bir de araba geldiydi buraya. Ee, eşimin arkadaşı Yasin buradaydı. Muhtar Yasin. Onunla birlikte gittiler. Televizyonumuzu ayarladı. Gündüzden belli göstermiyordu televizyonumuz. E, sesi falan çıkmıyordu. Şimdi iyi oldu. Yaptı çocuk. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık buradan. <clears throat> Çocuklar durmayınca onlar da gittiler canlarım. Çayımız vardı burada. Çayımızı da içtik. Bir çay içtiler, kaçtılar. Hiçbir şey de koyamadım önlerine. Çocuklar durmuyordu. Hiçbir şey getirtmediler. E, yemek hazırladım. Yemeği de yemediler. Çünkü çocuklar durmadı. Bir de araba dek geldi diye soğuk hava dışarısı da. Gelirken babam getirmiş onları motoruna. Giderken de araba dek geldi diye gittiler inanın. Vallahi üzüldüm onlar gittiği için de. Çünkü yemek yemeden gittiler canlarım. Böyle işte bugünümüzde böyle geçirdik canlarım. Bulaşık, yemek, temizlik derken akşamıydı yok. Hepimiz gibi, bütün ev hanımları gibi. Herkes gibi yani. Vallahi canlarım böyle bugün geçirdik. Kapanışımızı yapın canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın canlarım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizleri çok seviyorum. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Bana çok güzel destekler veriyorsunuz. Çok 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 teşekkür ederim desteklerinizden dolayı, yorumlarınızdan dolayı. Bol bol yorum atmayı ve like atmayı unutmayalım. Yorum yazmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun.